Allah'ın selamı, merhameti ve sonsuz huzuru kalbine dolsun kardeşim. Hiç kendi kendine şu soruyu sordun mu? Ben bu kadar günahla, bu kadar hatayla gerçekten kurtuluşa erebilir miyim? Bazen insan sanki sırtında dünyalar kadar ağır bir yük taşıyormuş gibi hisseder. Ne kadar çabalasa da, ne kadar koşsa da sanki Rabbine yetişemeyecekmiş gibi bir korku kaplar içini. Acaba yaptıklarım yetecek mi endişesiyle uykuların kaçar. Eğer bu hissi tanıyorsan bil ki şu an yalnız değilsin. Ve daha da önemlisi, bu sözler tam da senin o yorgun kalbin için bir şifa niyetine yazıldı. Derin bir nefes al. Çünkü bugün seninle, senin çaban ile Allah'ın rahmeti arasındaki o muazzam sırrı konuşacağız. Kurtuluş dediğimiz şey tek kanatla uçulmayan bir gökyüzüdür kardeşim. Bu yolculuğun iki büyük gerçeği vardır. Birincisi ve en büyüğü Allah'ın senin üzerindeki eşsiz planı ve sonsuz rahmetidir. İkincisi ise senin ona dönmeye karar verdiğin o cesur andır. Bunu şöyle düşün. Çorak bir toprağın yağmura ihtiyacı vardır, değil mi? Toprak ne kadar kurursa kurusun kendi kendine suyu yaratamaz. İşte Allah'ın rahmeti ve lütfu o yağmur gibidir. Sen daha ellerini açıp dua etmeden o sana nefes vermiştir. Sen daha yolunu bulmayı dilemeden o sana hidayet rehberi olan Kur'an'ı ve alemlere rahmet olan peygamberimizi göndermiştir. Kur'an'da Rabbimiz "Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır" buyurur. İşte bu senin kazanacağın bir ödül değil, Allah'ın sana karşılıksız bir ikramıdır. Bizler cenneti bakkaldan ekmek alır gibi amellerimizle satın alamayız. Onun cenneti bizim sınırlı ibadetlerimizden çok daha pahalıdır. Biz oraya ancak onun lütfu ve bağışlamasıyla girebiliriz. Bu hakikat omuzlarındaki ben başaramam yükünü alıp atmalıdır. Çünkü yükü taşıyan sen değilsin. Seni taşıyan onun merhametidir. Peki o zaman hiçbir şey yapmama gerek yok mu diye sorabilirsin. İşte burada ikinci büyük hakikat devreye girer. İman ve teslimiyet. Yağmur yağar, evet. Ama o yağmurdan faydalanmak için senin testini dışarı çıkarman, kalbinin kapağını açman gerekir. İman, görmediğim halde Rabbim benimledir diyebilmektir. Fiziksel olarak ona dokunamazsın ama onun varlığını vicdanında, aldığın nefeste ve kainatın düzeninde hissedersin. Kurtuluş, senin iradenle Rabbim ben geldim, kapındayım demendir. Bu bir pazarlık değildir. Bu bir aşkın ilanıdır. Hayatının dümenini kendi nefsinin arzularından çevirip Allah'ın rızasına kırmaktır. Ve geldik en çok karıştırılan yere, iyi işler ve ameller.
Kardeşim, biz iyilikleri, namazı, orucu, sadakayı cenneti hak etmek için bir para birimi gibi kullanmayız. Biz bunları bizi yoktan var eden ve İslam ile şereflendiren Rabbimize bir teşekkür olarak yaparız. Bir elma ağacı, elma ağacı olmak için meyve vermez. Zaten elma ağacı olduğu için meyve verir. Sen de mümin olduğun için kalbindeki iman ışığı dışarıya iyi amel olarak taşar. Kur'an'da iman edenler ve salih amel işleyenler ifadesi hep yan yana gelir. Çünkü iman köktür, amel ise meyvedir. Allah'ın senin hayatın için özel bir muradı var. Seni boşuna yaratmadı. O, senin yeryüzünde iyiliği yaymanı, düşeni kaldırmanı, tebessüm etmeni, onun ahlakıyla ahlaklanmanı istiyor. Sen bunları yaptıkça aslında kendi kurtuluş öykünü yazıyorsun. Şunu asla unutma. Allah senin geçmişteki hatalarına değil, şu anki yönelişine bakar. Tövbe kapısı umutsuzluk kapısı değildir. Yeniden doğuş kapısıdır. Belki düştün, belki çamura battın. Ama Allah'ın El-Gaffar ismi senin günahlarından çok daha büyüktür. Kurtuluş, ben kusursuzum demek değil, ben acizim Rabbim ama senin rahmetin sonsuz diyerek ona sığınmaktır. Hayatındaki her zorluk, her imtihan seni bu kurtuluş kapısına iten bir rüzgardır aslında. Seni kendine getirmek, gaflet uykusundan uyandırmak içindir. Şimdi, şu an, her şeyi bir kenara bırakıp kalbinde yeni bir sayfa açabilirsin. Çünkü Allah ile her an yeni bir başlangıçtır. O seni bekliyor. Sen ona bir adım atsan, o sana 10 adım gelecek. Bu müjdeye güven, ferahla ve yola koyul. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa kardeşim, o içinizdeki manevi yangına bir su serpmek adına yorumlara sadece bir cümle yaz. Rabbim, beni bana bırakma. Bu cümle hem bir dua olsun hem de gönlünün niyeti. Kalbini bu yola kat, kanala abone ol ve bu manevi yolculukta bizimle birlikte yürü.